İfadeleri. Eş parçalara bölünmüş bir bütünün bir veya birkaç parçasını gösteren sayılara kesir denir. Mesela örnek pay, bunun ismi yukarıdaki paydır, aşağıdaki paydadır. Bütünden kaç parça aldığını gösterir. Kesir çizgisi yaptık. Bütünün kaç parçaya bölündüğünü gösterir. Böyle bir tane kare çizmişler arkadaşlar. Tabii ki de işaret koymuşlar buraya. Bütünün 6 parçaya bölünmüş. 2 parça alınmış. 2 6 olmuş. Kesir ifadelerinin okunuşu. Kesir ifadelerinin aşağıdan yukarı ve yukarıdan aşağı iki farklı okunuşu vardır. Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağı. Mesela 1, 2, 2 de 1, 3, 4, 4'te 3, 1, 2, 1 bölü 2, 3, 4, 3 bölü 4.